Pehlivan amca genç olduğu için böyle Adapazarı'ndan ara ara Esad Efendi'ye, Kuddise Sırruh Hazretlerine ziyaret ve hizmet için giderlerdi. Adapazarı'ndan Düzce'ye kışın kar, yerde bir karış, kendisi gibi bir arkadaşı varmış. O 20 kilometre mi ne öyle bir şey galiba. Yürüyerek giderler, haftada bir defa yürüyerek gelirlermiş.
Sohbete mi gidiyor? Yani sohbet.
Sohbete giderlermiş. Adapazarı'ndan Düzce'ye sohbete gidiyor. Yer 4 santim, 5 santim, 10 santim yerde kar var. Ya, bugünün dervişe evinde rahatlığından vazgeçip de haftalık taksiyle gitti, sıcacık koltuklara oturup çay kahve, çekirdek yedi, sohbetlere gitmekten hazer ediyor, yüksünüyor, ağır geliyor. Bu zatlar 20 kilometre gidiş, 20 kilometre geliş bir gece kalırlarmış. 40 kilometre karın altında gider gelir, sohbeti bırakmazlarmış.
Yani haftalık sohbetler o kadar önemli, ne kadar önemli.
Haftalık o kadar önemli yani. Anlayana bu tabii.